Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün Sola Smash oynuyoruz. Dünya patlatacakmışız. Öncelikle şöyle yapacağım. Dünyayı bir delik açtım. Doğradım. Yani burada çoğu silahlar var. Ama isterseniz şöyle bir şey ahtapot çağırabiliyorsunuz. Bu, bu onu götür ne? Heh, götürüyor bir parçayı. Ya da bir tane köpek gönderebiliyorsunuz. Bakın. Köpek. Mesela böyle bir varyantı var. Çoğu şey böyle. Ama diğer şeyleri de var. Mesela güneş. Buna zarar verdikçe bu kendini yeniliyor. Ve yenilenmesini bitirdiğinde en son patlayıp süpernova oluyor. Hemen gösterelim. Bakın. Patladı. Ve ayrıca dünya varyantları da var. Küp dünya, çörek dünya, düz dünya. Şimdi düz dünyada çok eğlenceli. Ya! Arkadaşlar döndüm. Şimdi düz dünya çok eğlenceli bir şey var. Ayı seçtiğinizde şöyle yaparsanız mesela. Bakın aya ay fırlattım. Ya da güneşe ay fırlatabiliyorsunuz. Olmadı. Şöyle. Güneşe ay fırlattım ve güneş patladı. Ve düz dünyada şöyle bir şey de var. Ayı böyle atarsanız bakın yuvarlanarak gidiyor. Aynı bir beyzbol topu gibi. Ve ayrıca e, şu hediye kutuları rastgele şeyler spamlıyor. Rastgele şeyler. Mesela atsam şunu. Boom. Bakın bir tane top spamladı. Ben de bunu patlatsam dünya yok oldu. <laughs> Ve bilinmeyen sistemde böyle gezegenler var. Mesela hayalet dünya. Şimdi buna çok iyi bir şey var. Buna Gigachad ruhuyla ya Allah bismillah diye bir koyduğunuzda bakın buradan ay gibi gözüküyor. Ya da normal ruhla koyabilirsiniz. Boom. Ya da ara atabilirsiniz. Bakın böcek atabiliyorsunuz. Yani çoğunlukla böyle. Ve şöyle yaptığımızda da tırtıklı bir şey oluyor. Böyle de yapabiliyoruz. Bakın. Çok tırtıklı bir yapısı var.
Hmm. Ve makine dünyası diye bir şey var. Ben makine dünyası yörünge halkasına gireceğim. Yine bir reklam. Evet, döndüm. Bunda normal makine, yani bilenler bilir, normal makine böyle gözükmez. Ama bunda bakın şimdi. Evet, silahlar var. Bunu geçirmenin tek yolu ne diye soracaksınız. Bakın. Böyle hepsini patlatmak. Hepsini patlatırsanız hiçbir şey olmaz. Ve siz de bunu güzel bir şekilde yok edebilirsiniz. Evet. Yapıyoruz. Bakın hiçbir şey kalmadı. Şimdi ise bum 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 bum. Ve ayrıca bu kalkanı şu çekirdek yapıyor. Bakın burada geliyorsunuz. Eğer bu şekilde yok ederseniz bir daha kalkan olmuyor. Ve artık bu dünyada yok. <laughs> Ayrıca burada çok farklı şeyler var. Mesela bakalım bakalım. Yaşayan bir gezegen var. Bunun içini böyle açtığınızda bir kalp var. Gezegen yaşar mı lan? Neyse, bunu yok, ed- yok ettiğimizde dünya geberiyor. <laughs> Neyse. Burada ise farklı farklı gezegenler var. Güneş sisteminde normal güneş sistemi. Bakın. Böyle farklı farklı gezegenler var. Böyle. Bazen de açmadım, bazen açabilirim. Ayrıca şu gelenek kısmında özel görüntü derseniz kendi çektiğiniz fotoğrafı koyabilirsiniz. Evet. Ayrıca size bir şey göstereceğim. Eğer bu ejderhayı seçip eğime gelirseniz böyle bir şey oluyor. Ejderhayı siz kontrol edebiliyorsunuz. Bu bazı şeylerde de dahil. Ama şu an göstermeyeceğim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı da unutmayın. Yorum da yapın ha, ben yorumları seviyorum. Hadi görüşürüz.